Merhaba. Bugünkü videomuzda çok çeşitli ve yarı değerli bir taş olan turmalini konu alıyoruz. Turmalin böyle böyle turmalin hem fiziksel özellikleriyle hem de mistik anlamlarıyla insanları kendine hayran bırakan çok güzel bir taştır. Peki bu taşın sırrı ne? Hadi beraber inceleyelim. Turmalin doğada çok çeşitli renklerde bulunan yarı değerli bir taştır dedik ve bir mineraldir. Siyah, pembe, yeşil, mavi, sarı, hatta çok renkli türleri vardır. Bu çok renkli türlere de gökkuşağı turmalin denir. Ve gerçekten de bir sanat eseri gibi görünürler. Turmalinin hikayesi aslında oldukça eskidir. Adını Sri Lanka'daki bir terimden alıyor. Turmali. Bu karışık renkli taş anlamına geliyor. Çünkü turmalin tarih boyunca başka değişik taşlarla hep karıştırılmış. Ama bu onun gizemini daha da arttırmış. Mesela Rusya'daki bazı kraliyet mücevherleri yakut sanılırken aslında turmalin olduğu anlaşılmış. O yüzden de bu taşı başka taşlarla karıştırmamız mümkün. Kendinize kızmayın. Turmalin bor silikat minerallerinden oluşan ve kristal yapısı oldukça karmaşık olan bir taştır. Sertlik derecesi Mohs ölçeğinde yedi ila yedi buçuk arasında değişir. Bu da onu oldukça dayanıklı bir taş yapar. Turmalinin en ilginç özelliklerinden biri piezoelektrik özellikler göstermesidir. Yani ısıtıldığında ya da baskı uygulandığında elektrik üretebilen bir taştır. Bu onu sadece mücevher olarak değil, aynı zamanda teknolojik uygulamalarda da değerli hale getiriyor. Bu yüzden endüstride enerji üreten cihazlarda ve bazı elektronik uygulamalarda karşımıza çıkmakta. Turmalin genellikle mücevher yapımında kullanılıyor. Yüzük, kolye, bilezik gibi aksesuarların yanı sıra dekoratif objelerde de sıkça karşımıza çıkıyor. Genel olarak turmalin Temizler, arındırır, yoğun enerjiyi daha hafif bir titreşime dönüştürür. Bedenin etrafında koruyucu bir kalkan oluşturur. Ritüeller sırasında koruma sağlayan şamanik bir taştır. Ayrıca bağışıklık sistemini destekler, sinir sistemini dengeler ve sindirimi iyileştirir. Kök çakradan taç çakraya kadar enerji akışını düzenler. Kalp çakrasını açarak sevgi dolu bir yaşam sağlar. Kök çakrayı dengeleyerek güven ve istikrar hissi oluşturur. Zihinsel olarak iyileştiricidir. Sağ ve sol beyni dengeler. Psikolojik destek verir. Bitkiler alemi için de faydalıdır. Doğal bir böcek uzaklaştırıcıdır. Toprağa gömüldüğü takdirde ekinlerin sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlar. Turmalin metafizik dünyada oldukça popülerdir. Farklı renkleri farklı enerjilere sahiptir. Mesela siyah turmalin. Siyah turmalin koruyucu özellikleriyle biliniyor. E M F'lerden sizi koruyor. Psikik saldırılara karşı bir kalkan oluşturuyor ve özgüvenli hareket etmenize destek veriyor. Ayrıca kaygıyı azaltıyor, sizi topraklıyor ve bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Pembe turmalin, kalp şifası ve duygusal denge için idealdir. Şefkat ve nezaket duygularınızı arttırır, kalp meselelerinde size yardımcı olur. Öz sevgi ve nazik bir neşe yayar. Yeşil turmalin iyileştiricidir, yaratıcılığı canlandırır, ilham verir. Kişi olası çözümleri görebilir. Enerji taşıyıcısıdır ve fiziksel dayanıklılığı arttırır. Hem bedeni hem de ruhu güçlendiren bir etkisi vardır. Kronik yorgunluğu azaltmada etkilidir. Klostrofobi ve panik atakları hafifletir. Mavi turmalin, iletişimi güçlendiren bu taş zihinsel berraklığı ve duygusal şeffaflığı teşvik eder. Ruhsal özgürlükle kendini ifade edebilme konuları arasında yer alır. Travma sonrası iyileşmeyi destekler, boğaz bölgesi ve akciğer sorunlarına iyi gelir. Mor turmalin, rahatlama, topraklanma ve duygusal bağları serbest bırakma konusunda güçlü bir taştır. Kahverengi turmalin toprak enerjisi taşır. Kaotik anlarda dinginlik ve sabır getirir. Bağırsak düzensizliklerini giderir ve tüm bedeni yeniden yenilenmeye teşvik eder. Bozulan aile ilişkilerini iyileştirir ve empatiyi güçlendirir.
Gökkuşağı turmalin benim en sevdiğim. Çakraları dengelemek ve ruh enerjisini arttırmak için tüm renklerin harmonisini sunar. İç benliğe ve yüksek ruhsal alemlere bir geçit açar. Karpuz turmalin. Bunu da çok seviyorum. Kalp merkezini simgeler. Huzur ve neşe dolu bir enerji yayar. Aşk, sevecenlik ve dostluğu güçlendirir. Duygusal bozuklukları tedavi eder ve ilişkiler için yararlıdır. Peki turmalin dünyada nerelerde çıkıyor? Dünyada Sri Lanka, Brezilya, Afrika, Birleşik Devletler, Batı Avustralya, Afganistan ve İtalya bölgelerinden çıkarılıyor. Evet, kısaca turmalinin çok yönlülüğünden ve enerjisiyle hem fiziksel ve hem ruhsal dengemizi nasıl de- destek, nasıl desteklediğinden bahsettim. Hangi turmalin tonu sizi çağırıyorsa onun benzersiz enerjisiyle uyum sağlayabilir ve hayatınıza pozitif bir dokunuş katabilirsiniz. Peki sizin favori turmalininiz hangisi? Benimki gökkuşağı ve karpuz turmalin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun ki yeni videoları ben de bir motivasyonla e, ortaya koyabileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.